Savage Gear S G dört Light Game sekiz nokta üç inç, yani iki elli bir üç on dört. Bugün bu kamışı deneyeceğiz. Çok tatlı bir rengi var. Haki yeşil çok sevdiğim renklerden biri. Makinamız her zamanki. Artık bunun da vakti geliyor ama ee, Okuma Seymar. Aslında Ceymar diye okuyoruz ama Seymar diye okunuyor. iki bin beş yüzlük bir makine. on halkalı bir kamış. Son dönem iyice halkaları küçük yapıyorlar. Bu kamışta en çok hoşuma giden dengesi oldu. Dengeli bir kamış. Sap uzunluğu güzel. Çok malzeme odaklı bir adam değilim ben. Çok takılmam ama yine de tabii ki malzeme de bizim için çok ama çok önemli. Yağmurlu bir hava var. İki tane zıpkıncı geziyor. Hadi bakalım. Şöyle elimi güzel bir popper'la başlayalım. Haydi bismillah. Başlıyoruz.
Yani karşıda geziniyor. Aldım. Aldım. Oho, çok güzel aldım be. Geliyor. Oha. Kamışın ilk balığı. Çok güzel. Gel oğlum. Gel oğlum. Evet. Denemede oba. Oba. Gel bakalım şampiyon. Evet, Lüferovski. Gel oğlum. Ne bu? Çok güzel bir çinekope. Oba gel. Çinekope. Attım mı yapıştı. Neymiş? Evet. Çok güzel be. Tamam, sakin, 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 sakin. Evet, çinekop. Çok güzel bir çinekop. Uhu. Hadi oğlum git bakalım. Hadi bakalım şampiyon. Oba. Güle güle. Yok gibi. Hadi bakalım. Aldım. Oo, bu güzel. Oho. Lüferovski. Oba, bırakma lan. Bırakma. Vay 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 vay. Çinekop var suda. Bu biraz daha iyiydi. Balık ileride.
Aldım. Aldım onu. Oho. Çok uzakta biniyor be. Bu da bir çinekop. Çinekoplarla keyif yapacağım bugün. Gel bakalım şampiyon. Sen nereden yakalandın? Oba! Ohohoho! Çok güzel. Oba! Ne güzel atlıyor, bakar mısınız? Görebilecek misiniz? Oba! <laughs> Evet. Yeni kamış. Oba! Gel bakalım şampiyon. Çok tatlısın. Hoppa! Çinekope. Gel. Gel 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 gel. Gel bakalım. Hadi oğlum. Zıpla, hoppa. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Hop, son anda gitti. <laughs> Çok iyiydi ya. Çinekope. Bugün gelen bütün çinekopları salacağım. Hepsini salacağım bugün. Suda çinekop var. Onu biliyorum.